Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yine harika bir videoyla karşınızdayız. Bu haftaki konuğumuz gerçekten çok değerli bir konuğumuz var. Ee, çok da güzel konulara değineceğiz. Kadın Hastalıkları Doğum Uzmanı Operatör Doktor Güçlü Kaleağası. Şimdi öncelikle size konuğumuz kendisini çok kısa bir tanıtsın. Ondan sonra sorularımıza başlayacağız. Ee, buyurun Güçlü Bey, izleyicilerimiz için.
Herkese merhabalar. Ee, kanalınızda olmak çok güzel. Ee, enerjiniz e, güzel. Kanalınızı takip ediyorum. Ee, adım Doktor Güçlü Kaleağası. Kadın Hastalıkları Doğum Uzmanıyım. Ee, iki bin bir senesi Cerrahpaşa Tıp Fakültesi mezunuyum. Uzun yıllar e, kadın doğumla ilgili, e, jinekolojiyle ilgili çalışmalarda bulundum. Son altı yedi senedir de kendi ofisimde e, Şişli Fulya'da daha çok üreme sağlığı, tüp bebek, e, çocuğu olmayan çiftleri kabul ediyorum. E, uzun yıllar çalıştım, değişik özel hastanelerde çalıştım. E, Acıbadem Hastaneler Grubu, isim vermeyeyim ama e, bir tanesinde sorumlu tüp bebek e, hekim olarak çalıştım. E, ayrıca akupunktur uzmanlığım da var. Bu biraz bitki bilmek e, ve e, vitaminleri ve vücut sırlarını daha iyi anlamak, klasik tıbbın öğretileriyle yetinmemek e, anlamına da gelebiliyor. E, çünkü hani bir hekim sadece bildiğini değil, bilmediğini de hesap etmeli. Ama hastasına da kanıta dayalı bilimsel e, verisi olan e, tedavileri de olabildiğince bütün gayretiyle ve verebilmeli. E, siz sorularla beni <laughs> yorun, ben de.
Şimdi öncelikle biliyorsunuz son yıllarda artık hele bir de pandemiyle birlikte eve kapanmayla fazla kilo, kilo problemi, obezite çok yaygın oldu, yaygınlaştı. Bunun kadın özellikle üremeyle ilgili, ki sizin de zaten konunuz bu, kadınların hamile kalma sürecinde hamile kalmak için fazla kilolu olmanın sıkıntıları neler? Hani bu nasıl yansıyor hamile kalmaya, çocuk sahibi olmaya?
Şimdi tabii Hatice Hanım, üreme sistemi vücuda aksesuar bir sistemdir. Ne demek istiyorum? Yani vücudunuzda ağır bir kronik hastalık varsa vücut üremeyi keser. E, vücudunuzda ciddi bir e, beslenmeyle ilgili yanlış varsa vücut üremeyi kesebilir, keser. E, çünkü vücut şöyle düşünür. Önce kendi işlemlerimi yerine getirebilmeliyim. Sağlıklı olmayı gayret etmeliyim. Daha sonra bir ağaç gibi meyve vermeliyim.
Kilonuz çok çok aşırıysa, morbid obezseniz, vücut kitle indeksiniz çok yüksekse vücut üremeyi keser. Çok çok zayıfsanız, yani, e, vücut üremeyi keser, e, haliyle. E, çok kilolu olduğunuz zaman vücut şöyle düşünür. Ben daha kendi sistemi çeviremiyorum. Kendi toksinlerimi atamıyorum. Bir, unutmayın, anne karnındaki bir bebeğin karaciğeri annenin karaciğeridir. Yani anne, bebeğin toksinlerini de temizler. Bebeğin kalbi annenin kalbidir. Annenin kalbi güzel hizmet edecek ki bebeğe taze kan gitsin. Ee, onun dışında e, biz biliyoruz ki e, atlet maraton koşar, adeti kesilir. Öğrenci streslidir, sınava girer, adeti kesilir. Yani üreme sistemi ruhsal durumdan, beslenmeden, e, vücudun genel sağlık durumundan, kronik hastalıklardan çok etkilenebilen bir sistemdir. Vücudumuzu o yüzden özellikle üreme sağlığı açısından belli normlarda tutmak zorundayız. Ha, tabii ki şu da değildir. Sen mükemmel ol yoksa ben üremem demez vücut.
Tabii.
Sen bana bir adım at, ben sana koşarım der. Yani ne demek istiyorum? Ee, mesela bir insanın otuz kilo fazlası olabilir. Vücut şöyle düşünür. Ya şu son beş altı kiloyu ben zaten otuz kilonun yirmi beş kilosu gibi hissediyorum. Şu beş altı kiloyu versen benim dizlerim öyle bir rahatlayacak ki omurgam dikleşecek. Sabahları ağzım gözüm şiş kalkmayacağım. E, vücut iyilik halim şey olacak. Yumurtlamayan yumurtalarım tekrar yumurtlamaya başlayacak. Rahmim tekrar kalınlaşacak. Ondan sonra e, yoksa en ufak bir artefakta vücut üremesi insanlık soyunu bu yüzyıla kadar aktaramazdı. Ağır açlıklar, onun dışında e, buzul çağları. E, Şöyle durumlar da vardır mesela. <clears throat> Mesela çok kilolu bir hasta gelir. Tabii üremesi yavaşlamıştır. E, hasta çok kilolu, yüksek kalori almış. E, ben bazen hastaya derim ki senin vücudun kendini kıtlıkta hissediyor.
Evet.
Hocam dalga mı geçiyorsun? Şu vücuda baksana, yani o kadar kiloluyum ki veremiyorum. Benim vücudum nasıl kıtlıkta olabilir? Şimdi şöyle, yani dengeli beslenmek önemli, kilodan da önemli. Mesela hasta bir grup yiyeceği yememiştir.
Evet.
Ee, sağlıklı, e, vitamin eksikliği vardır. Serbest, sağlıklı serbest yağ asitlerini almamıştır. E, vücudun ham maddesi eksiktir. Yumurta yapamaz, sağlıklı yumurta yumurtlayamaz. E, ya da sperm noktasında erkekse. Yani e, aşırı kilo olması da ham maddenin iyi olduğu anlamına gelmez. Tek yönlü beslenmiştir. Siz şimdi bir sene, iki sene sağlıklı bir gıda yemeseniz olur. Vücut hemen hasta olmaz. Ama on sene ciddi sağlıklı bir gıdayı diyetinizden çıkarmışsanız arazlar başlar. Romatoid artritler başlar. Bağırsaklarda şişkinlikler başlar. Şeker hastalığı başlar. Obezite başlar. Tansiyon başlar.
Ondan sonra e, bir kadın doğumcu yani çok iyi metabolizma bilmeli. Çünkü gebelikte de metabolizma değişiyor. Hani izleyenler de bilir, gebelik şekeri var. Ondan sonra vücut su topluyor, gebelik tansiyonu var. Üremeyenlerde, üreyemeyenlerde böyle problemler var. Hani kadın doğum uzmanlığı bence sadece üreme sağlığı değil, çok iyi bünye bilen, metabolizma bilen, e, metabolit bilen, vitamin bilen, e, ondan sonra e, bebeğin de ihtiyaçları keza gebelikte e, yerine koyuyoruz. Bunlar önemli kriterler.
Peki tam böyle vitaminler de, demişken e, kendi hamileliklerimde de etrafımdaki gördüklerimde de şöyle bir durum var. Genelde e, bizim toplumumuza mı hastır? Hamile kaldıktan sonra bazı takviyeleri almaya başlıyoruz. Bunun da bir aslında süreci var mı? Hani çocuk düşünürken hani daha sağlıklı bir hamilelik geçirebilmek için daha dengeli beslenip bebeğe de anneye de e, daha sağlıklı olması için bu süreci nasıl kontrol etmek gerekiyor o vitamin takviyeleri açısından?
Tabii. Şimdi tabii e, büyük bir organizasyon var, büyük bir sistem var, büyük bir yaratılış var. Yani eğer anne gebelikte o çocuğu doğuramayacaksa, çocukta bir artefakt olacaksa, doğduktan sonra ya da anneye gebelikte bir şey olacaksa, e, bu türün devamlılığını engelleyen bir şey. Ne demek istiyorum? Vücut gebeliğin devamında bir araz hissedebildiği noktada o hasta gebe kalamamaya başlıyor. Çünkü bütün bu organizasyon doktor bilmez. Ee, ne demek istiyorum? Mesela polikistik over sendromu diye bir hastalık var, bir sendrom var. Burada gizli şeker oluyor. Hastalar çok kilo alıyorlar. Bu, e, bu hastalar gebe kaldıkları zaman bebekleri de iri olur. Yani bir kadın dört buçuk beş kilo doğurduğu zaman e, dikkat edin, gelecekte şeker hastası olabilirsiniz diyoruz.
Hı hı.
Mesela kadının çatısı üç buçuk kiloluk bir bebek için uygun kemik çatısı, bebek beş buçuk kilo. üç buçuk kiloluk bir çatıdan beş buçuk kilo bebek çıkmaz. Anneyi de bebeği de doğumda kaybederiz. Ama araya doktor girer, ölçümlerini yapar, e, bebeği alır, bebeğin şekeri düşer doğumdan sonra, çocuk doktoruna verir, şekerini yerine koyar. Anneyle ilgili bir e, durumlarda düzeltilmesi gereken e, doğumla ilgili ayarlamalar varsa yapar ve sağlıklı bebeği hastamıza veririz. Ama hayat buna göre bir organizasyon yapmaz. Mesela polikistik over sendromlarında bir grup hasta gebe kalamaz. Çünkü e, işte bu sistemden gebe kaldığı zaman gebelik şekeri olacak, doğumda araz olabilir, bebek doğar, anneye doğumda bir şey olabilir. Hayat bazı dengeleri güzel tutmuştur. E, Ama bunlarla baş etmek çok kolay. E, bir araz varsa, bir rahatsızlık varsa e, bunun önceden tedavisi, bir vitamin eksikliği varsa bunu yerine koymak. Üremek için mesela koenzim Q on çok önemli bir vitamindir.
Hı.
Bazen sırf koenzim Q on başlamak e, hastamız başka ekstra bir tedavi yapmadan gebe gelir. Sakatatta çok var. E, ondan sonra öneririz. E, onun dışında yağ kısıtlamasını hastaların, çocuk sahibi olmak isteyen hastaların asla önermem. E, zeytinyağı, tereyağı yemeli. E, doymuş yağları önermiyoruz. Yani o katı yağlar. Hayvansal yağ yemeli. Genlerimizde var. E, kısıtlamamalı. E, hayatın yapı taşı amino asittir. Proteinler almalı. Genlerimizde et yemek var. E, protein sadece et de demek değildir. Ayrıyeten mercimek, e, onun dışında e, baklagiller, nohut e, haliyle vitaminlere ihtiyacımız var. Bütün o e, enzimlerin vücudumuzdaki reaksiyonlarını, kofaktörleri, onları hızlandıran, yavaşlandıran, e, bize esenlik katan o vitaminlerdir. E, yeteri kadar vitamin alınmalı. E, işte gebelikten önce folik asit veriyoruz en basitinde. Önemli. Bir miktar gebe kalmanızı da arttırır haliyle. Yeşil bitkilerden alabilirsiniz. Tere, roka, e, hurafeler de var. İşte nedir? E, bana demir lazım. İşte galon galon pekmez içiyorum. Pekmezdeki demiri bağırsak ememiyor zaten. Yine yeşil bitkilerde vardır e, demir.
Aynen.
E, onun dışında sağlıklı beslenmeliyiz. Tek yönlü beslenmemeliyiz. E, kötü beslenmenin yanını ben size söyleyeyim. Kötü beslenmenin iki kötü yanı var. Bir kötü besleniyorsunuz. E, bir de midenin bir hacmi var. Yani yiyebileceğin üst sınır belli. Bir de iyi şeyleri yiyemiyorsunuz. Yani dönüyor bir de oradan size vuruyor. Yani hem e, size zarar veren şeyleri dokuya biriktiriyorsunuz, hem de e, iyi şeylere ihtiyacınız var. Ya onu yiyeceksin ya onu yiyeceksin. İkisi beraber olmuyor. Yer yok zaten haliyle. O yüzden iki misli kötülük hali var. Üreme sisteminde çok zararlı etkileri var. Ee, özellikle e, aşırı kiloda vücut üremeyi durdurur, yumurtlamayı bırak, durdurur. E, anovülasyon diyoruz, yumurtlama bozukluğu. Hasta bazen gelir. Ya hocam e, ama öyle diyorsunuz ama ben yumurtluyorum. Bende ovülasyon var. Testi var çünkü eczanede. Doğrudur da gösterir. Ya şöyle bir şey var. Bir kadının gebe kalması büyük bir zamanlama. Yani e, ne demek istiyorum? Yumurta çatladığı zaman rahim de bebek tutmaya hazırdır. Bebek, e, rahim sadece iki gün bebek tutar. Yani e, embriyo iki gün önce gelse tutmaz. İki gün sonra gel, tutmaz. E, orkestra güzel çalmaz kilolarda. Yumurtlar ama rahme de gelir bebek. E, ama rahim her zaman bebek tutmaz. E, orkestra beraber çalmaz. Gitar ayrı çalar, davul ayrı çalar, müzisyen ayrı söyler. Timing, zamanlama bozuktur. Yani bunlar işin şifreleri haliyle. E, Bünyemizi hızlı tutmalıyız. Bazen çok kilolusundur, aşırı obezsindir ama vücut bazı vitaminlerin yoksunluğu içindedir. Aslında sanki hiç besin alamayan bir noktada gibidir. Tek düz, tek tipli beslenmelerde bunlar böyledir. Ee, bunlar e, üreme sağlığında önemli noktalar beslenmeyle alakalı.
Bir şey daha soracağım e, Güçlü Bey. Şimdi normalde hamilelik öncesinde hiç kilo problemi yok kadının. Çok da güzel, hani problemsiz hamile kaldı. Ama hamilelikte bir aşırı kilo alma durumu oluyor. Yani inanılmaz aşırı kilo alıyor.
Evet.
Burada hani sağlıklı, normalde öncesinde e, sağlıklı bir kilodayken, engel olması gereken bir kilodayken hamilelikte aşırı kilo almak e, neden kaynaklanıyor?
Gebelik şekeri. Eşittir gebelik şekeri. Başka bir açıklaması olamaz. E, maalesef kültürümüzde var en azından bir kısım e, ondan sonra aman sen e, bol bol ye yoksa bebeğin küçük kalır. Ondan sonra e, bebeğin kalori ihtiyacı var ama bebeğin yapı taşına da ihtiyacı var. Bebeğin vitamine ihtiyacı var. E, değişik besin gruplarına ihtiyacı var. E, sağlıklı besinler, e, dengeli beslenme vücudu aşırı kilo yapmıyor. E, kadın e, dokuz ay gebe kalır, doğurur. Doğumda e, bebek çıkar, plazenta çıkar, bebeğin suyu vesaire, rahim küçülür. E, doğumla beraber e, bebek çıktıktan sonra altı yedi, yedi sekiz kilo verir. E, doğumla beraber doğum bitmez. Lohusalık diye bir kavram var. Bir adaptasyon süreci. E, kadın eski vücuduna yavaş yavaş dönecek. Vücut su topladı, onu yavaş yavaş böbrekler atacak. üç dört kilo daha verir. Yani on iki on üç alır başta gebelikte. Lohusalığı da bittiği zaman, kırkı çıktığı zaman on iki on üç verir ve tekrar e, yavaş kendi sağlığına e, sahip olur e, haliyle. Bir gebelikte fazla e, kilo almak gebelik şekeridir. Neden öyle? Bebeğin plazentası vücutta hafif şeker yaratır, hormon salgılar. Ama biz yanlış beslenirsek bunlar aşırı diyabetojenik ve gebelik şekeri yapan e, hormonlardır. Tosun gibi bebek olur. Çıkar ama böyle deprese bakar. Hamileler gelir gebelik şekerinde. Ya hocam bu bebek hiç hareket etmiyor. Hamileye bakarım, o da böyle e, şey durgun gözlerle bakıyor. Çünkü aynı iklimdeler, aynı coğrafyadalar. E, derim ki ikinizin de şekeri çok dalgalanıyor. Bir çok yukarıda, bir çok aşağıda. Doğuma yakın bebek kaybı da yapar, iri bebek de yapar. E, ondan sonra iri bebek çatıdan çıkmayabilir. Daha çok doğum travması yapar, daha çok sezaryen yapar. E, hamilelikte beslenme altın standarttır. Genelde şuna kızıyorum. Bazen gebeleri yirmi üç yirmi dört haftaya kadar beslenmeyi anlatmıyorlar. Güzel beslenme nasıl olduğu anlatılmıyor. yirmi dördüncü haftada bir şeker testi yapılıyor. Yapılır. Yani e, Yüksek doz bir şeker değildir. üç dört şöbiyette ne kadar şeker varsa o kadar şeker e, verilir. Vücut onu bir saate temizler zaten. E sonra sende gebelik şekeri var e, denir. Yani baştan gebeyi anlatmak lazım. Bak gebelik budur, şudur. E, sana verilen ilaçları çok önemli değil. E, önemli ama bes, esas önemli olan senin buzdolabını açtığın zaman e, kullanacağın ilaç. <laughs> Buzdolabını açınca, e, benim rahmetli peder öyle demişti. Doktor falan değildir. Buzdolabını açınca e, ecza dolabını e, açmış gibi hissedeceksin. İhtiyacın olup olanı alıp kapatacaksın <laughs> diye.
Süpermiş.
Güzel, güzel.
Bayıldım.
Evet. Esas hayatın e, sırrı e, hasta olmamaktır. Denge, dengedir. E, ustaya sormuşlar zehir nedir diye. İhtiyacın olmayan her şey zehirdir demiştir. Belki sevgi bile böyledir. İyi şeyler de böyledir.
Aynen.
Yani hayatın dengesi, sağlıklı beslenme. Bir de şimdi gebelikte rezerv yok. Siz ben şeker yeriz, tuz yeriz, vücudumuz onu temizler bir şekilde. Biraz bizi örseler ama gebelikte zaten vücut sadece gebeye hizmet etmiyor. Bir de bebeğe hizmet ediyor.
Kesinlikle.
Onun onunla e, toksik bir e, yiyecekle, tuzun tuttuğu e, suyla, şekerin yaptığı diyabetojenik etkiyle zaten savaşmaya mecali yok. Yani ondan sonra maşallah maşallah diye insanların e, şey göbeklerindeki yağı sallıyorlar. Göbeğinizdeki yağ bebek değildir ki ondan sonra haliyle.
Yani.
O yüzden sağlıklı beslenin. Ne kadar yediğiniz değil, ne yediğiniz önemli. Yani proteinlerden alacaksınız, sağlıklı olandan. Gıda terörü girmemiş olandan. Vitaminlerden dengeli alacaksınız. Bizim kültürümüzde çok güzeldir aslında beslenme. Sakatatlar vardır, ondan sonra güzel etler vardır, sebze yemeklerimiz vardır. Onun dışında e, güzel içeceklerimiz vardır. İçimizi, ciğerimizi yakmayan, içine şekeri boca edilmeyen dengeli şıralarımız vardır. Ondan sonra e, bunlardan beslenmeliyiz. Ama tabii karbonhidrat tüketmek genlerimizde yok. Yani siz yüksek karbonhidratla başlıyorsanız, işte e, işte bol bol ekmekler, işte onun üstüne bol bol reçelli kahvaltılar haliyle e, bu vücuttaki insülini patlatır. E, gebelikte gebelik şeker yapar, aşırı kilo yapar, gebe olmayanda da böyle yapar. Ondan sonra e, sabah kalkarsınız, e, yüzünüz gözünüz şiş, vücut kortizonu fırlatmıştır, biyoritminizi bozar. Yani sizi şekere, metabolik hastalığa, riskli hastalıklara doğru götürür.
Aslında burada biz bebeğimize de kötülük yapıyoruz. Çünkü ilerleyen yaşlarda bebek de bizden onları aldığı için, anneden onu beslendiği için aynı şekilde onu da riske atmış oluyoruz bir yerde.
Yani çok yeni çalışmalar da hakikaten gebelikte yanlış beslenmenin ileride bebeğin diyetiyle ilgili zararlı etkileri olduğunu gösteriyor. E, gebelikte de zaten gebeler yanlış beslendiği zaman ya bebeğim biraz uyuşuk, çok hareket etmiyor diye gelir. E, bebek de dinç olmak ister. E, O yüzden e, ne kadar yediğiniz değil, ne yediğiniz önemli. Yine sağlıklı yiyin de bir, çok ilginç, yani çok sağlıklı yerseniz iştahlısınızdır, sağlıklı yiyorsunuzdur, çok iştahlısınızdır. Yani normalde bir kap değil iki kap yiyorsunuzdur. Siz sağlıklı yiyip de kilo aldığınız zaman yine sağlıksız yiyip de aynı kilo aldığınız gibi aynı olmuyor. Vücut yine ritmini bozmuyor. Yine bebek çatınız kadar büyüyor, yine bebek aktif oluyor. Yani ondan sonra e, iştahı da e, en azından varsa kötü noktalara kaydırmamak, e, haliyle e, dengeli beslenme sınırları içinde tutmak gerekir.
Kesinlikle. Peki bir de e, doğum sonrası süreç var. Bazılarından da şunu duyuyoruz. Hamilelikte ben hiç kilo almadım, emzirirken aldım. Orada da gene e, bir e, yemeğiyle alakalı işte aman süt olsun. Özellikle de bizim toplumumuzda daha böyle daha bir lohusa şerbeti diye bir şey var. <laughs> Böyle şeker şeydi.
Evet, ciğer, ciğer yatar. Evet. Şimdi şöyle, e, havuç yerseniz sütünüze havuç çıkar.
Hı hı.
Karnabahar yerseniz karnabahar çıkar. E, glikozlu e, su içerseniz e, ondan sonra o çıkar. Yani sütünüzün e, evet miktarı bir miktar önemli olabilir. Sütünüz az olmasın. Ama yine aynı şekilde sütünüzün içeriği önemlidir. Yani bir havuçtaki o doğal A vitamini, karnabahardaki o e, işte diğer mikrovitaminler e, haliyle e, bunlar önemli kriterler. E, yine sütün de miktarı değil, içeriği önemlidir. O da direkt anne büyük bir transformatördür, bir dönüştürücüdür. E, yediği şeyi e, sütün e, vasıtasıyla bebeğine verir. Gebelikte plazentası vasıtasıyla bebeğine verir. E, bunlar e, büyük e, organi, organizma değişiklikleridir. Bunu, bunlar, bu mekanizmalar erkeklerde yok e, haliyle. Bunları iyi anlamak, iyi etüt etmek, bunları bebek sağlığı için iyi değerlendirmek gerekir.
Peki son olarak hani sağlıklı bir, sonuçta erkek için de kadın için de sağlıklı nesiller yetiştirebilmek adına sonuçta bir nesil yetiştiriyoruz. Anne ya da baba bir e, insanoğlunun e, soyunun devam etmesi gerekiyor ama bunun da daha sağlıklı bir şekilde gitmesi gerekiyor. En temel olarak dikkat etmeleri, hani öncesi sonrası şey öncesi esnası sonrası hamileliğin. Şöyle çok kısa bir özetlersek bir iki cümleyle ne diyebiliriz Güçlü Bey?
Yani iyilik hali ruhen, e, fiziki olarak, e, beslenme olarak her türlü e, noktada bir denge halidir. Yani tıp buna hemostazis, yani, yani bir denge. E, Bazen bakıyorum işte şu zararlı o, ya da o faydalı e, diye e, her türlü e, besin olsun ya da tıbbi tedaviler ve konuşmalar var. E, burada aslında tıp e, kişisel bir durumdur. Bir hasta için zararlı etkisi çok büyük olan bir başkası için hiçbir olmayabilir e, haliyle. Çok iyi e, kişisel e, sağlık halini etüt etmek lazım. E, belli dengeleri bozmamak lazım ruhen, fiziken. E, onun dışında e, tek tip beslenmemek lazım. E, değişik besin gruplarından almak lazım. E, genel vücut normlarına dikkat etmek lazım. E, tabii çocuk sahibi olmak da aslında bir ağacın meyve vermesi gibi. Ben ruhen, bedenen hayatta bir noktaya geldim. Bundan sonra e, çıtayı bir sonraki kuşağa veriyorum demek. E, tabii o, o noktada onun büyümesi, beslenmesi, e, bakılması, e, ruhsal, bedensel bir olgunluk ister. E, genel olarak hani felsefi olarak bunları söyleyebilirim.
Çok teşekkür ediyoruz beni kırmayıp kanalımıza konuk olduğunuz için. Ee, verdiğiniz bilgiler çok çok kıymetli. Özellikle hani bu süreçte beslenmeye bir de bizim toplumumuzda çok dikkat etmiyoruz. Hani dediğiniz gibi ye, e, şey bebek güçlü olsun, ye sütün olsun diye hep yanlış bir yönlendirme var. Dediğiniz gibi harika bilgiler verdiniz. Çok teşekkür ediyorum Güçlü Bey, bizi kırmayıp kanalımıza konuk olduğunuz için.
Ben rica ederim. Keyifli bir söyleşi oldu. Ee, ben de kendi adıma teşekkür ederim.
Evet arkadaşlar, beğenmeyi, e, eğer aklınızda gelen sorular varsa Güçlü Bey'in e, aşağıda iletişim bilgilerini Instagram adresinde yazacağım. Ulaşmak isterseniz ona direkt ulaşabilirsiniz bu konuda destek almak istiyorsanız. Ama onun haricinde de bu videoyu, e, bu videonun fayda sağlayacağını düşündüğünüz yakınlarınız varsa paylaşmayı unutmayalım. Görüşmek üzere.